bin beş yüz yirmi dokuz yılında Osmanlı İmparatorluğu en güçlü dönemlerinden birini yaşıyordu. Kanuni Sultan Süleyman, Mohaç Zaferi ile Macaristan kapılarını Osmanlı'ya açmış, ancak bu bölgenin kalıcı olarak Osmanlı hakimiyetine girmesi için bir adım daha atılması gerektiğini düşünmüştü. Avrupa'nın siyasi dengelerini değiştiren bu zafer, Kutsal Roma İmparatorluğu'nu yöneten Habsburglar için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Viyana sadece bir şehir değildi. Hristiyan Avrupa'nın savunma hattının en kritik noktalarından biriydi. Eğer Osmanlı Viyana'yı fethederse Avrupa'nın kalbine bir kapı açılmış olacaktı. Kanuni sadece bir toprak parçası kazanmak değil, Osmanlı'nın Avrupa'daki mutlak gücünü perçinlemek istiyordu. İşte bu yüzden Viyana seferi kaçınılmazdı. Kanuni Sultan Süleyman, Macar tahtına oturttuğu Janos Zapolya'nın Habsburg tehdidi karşısında Osmanlı'dan yardım istemesi üzerine harekete geçti. Osmanlı'nın en güçlü olduğu dönemlerden birinde fetih için her şey hazırdı. yüz yirmi bin kişilik Osmanlı ordusu İstanbul'dan hareket ettiğinde Avrupa titremeye başlamıştı. Yanlarında Osmanlı savaş makinesinin en önemli unsurları olan Yeniçeriler, Sipahiler, Azaplar ve Akıncılar vardı. Ancak bu seferin kaderini değiştiren en büyük eksiklik, büyük kuşatma toplarının lojistik sorunlar nedeniyle geride bırakılması olacaktı. Ordu Macar topraklarına girdiğinde Janos Zapolya altı bin kişilik atlı kuvvetiyle Osmanlı'yı karşıladı ve biat etti. Osmanlı kısa sürede Budin'i ele geçirerek Macar tahtındaki otoritesini sağlamlaştırdı. Ancak Kanuni'nin gözü daha büyük bir ödülde Viyana'daydı. Budin'in düşmesi Avusturya Arşidükü Ferdinand'ı paniğe sürükledi. O, Viyana'nın Osmanlı tarafından kuşatılacağını öngörerek hazırlıklarını hızlandırdı. Habsburg Hanedanı ve Avrupa'daki diğer güçler Osmanlı'nın ilerleyişine karşı birleşmeye başladı. üç Eylül bin beş yüz yirmi dokuzda Osmanlı ordusu Viyana önlerine geldiğinde şehir bir kale gibi savunulmaya hazırdı. Avrupa'nın dört bir yanından gelen askerler şehri savunmak için bir araya gelmişti. Osmanlı ordusu şiddetli yağmurlar altında mevzilerini kurarken Viyana surlarını aşmak için planlarını yapmaya başladı. Kanuni'nin en büyük kozu Osmanlı ordusunun ezici üstünlüğüydü. Ancak ağır topların getirilememesi büyük bir handikap oluşturuyordu. Şehir surları eldeki toplarla yıkılabilecek kadar zayıf değildi. Osmanlı askerleri surların altına lağımlar kazarak şehri içeriden çökertmeyi denedi. Günler süren bombardıman ve taarruzlar Viyana'yı sarsmış ancak kritik bir gedik açılamamıştı.
Kanuni döneminde Viyana kuşatılıyor bin beş yüz yirmi dokuzda bir defa. Ee, Osmanlı orduları Viyana'ya varıyorlar fakat çok talihsiz bir zamanda varılıyor. Tabii Eylül ayında varılabiliyor. Eylül yağmurların iyice arttığı bir dönem ve o dönemde de dünya ikliminde değişmeler yaşanıyor. Yani dünya iklim sisteminde bir iki derecelik düşüşten dolayı aşırı bir yağış dönemi. Daha önceki aslında birkaç yıl kurak dönem. Yani o yani birkaç yıl önce gelebilse Osmanlı orduları rahat Viyana'ya alacak. Fakat o kadar yağmur yağıyor ki Osmanlı ordusu e, bu sellerden ve aşırı yağıştan dolayı geri çekilmek zorunda kalıyor ve zaten dönemin tarihçilerin hep o şeyi anlatır. Yani ordunun, çünkü insanlar, atlar, toplar vesaire yağmurdan perişan hale gelmiş.
Avrupalılar Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak için Viyana'yı bir ölüm kalesine çevirmişti. Şehri savunanlar Osmanlı'nın taarruzlarına büyük bir direnç gösterdi. Ayrıca Ferdinand ve Şarlken doğrudan meydan muharebesine girmekten kaçınarak Osmanlı'yı uzun bir kuşatma savaşına zorladı. Kanuni bir meydan savaşı beklerken karşısında son derece kararlı bir savunma bulmuştu. Eğer Osmanlı Viyana'yı fethetseydi Avrupa'nın siyasi haritası tamamen değişebilirdi. Osmanlı ordusu Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Almanya'nın içlerine kadar ilerleyebilir, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun çöküşünü hızlandırabilirdi. Fransa, Osmanlı'yı daha güçlü bir müttefik olarak görerek Habsburglara karşı cesaret bulabilir, İngiltere ise Osmanlı'nın denizlerdeki etkisini kırmak için yeni ittifaklar kurmak zorunda kalabilirdi. Osmanlı'nın Viyana'yı ele geçirmesi, Batı ile Doğu arasındaki kültürel etkileşimi hızlandırabilir, Avrupa'da Osmanlı sanatı, mimarisi ve yönetim sistemleri daha fazla etkili olabilirdi. Ancak bu zafer aynı zamanda Hristiyan dünyasında büyük bir karşı koyuşa ve Osmanlı'ya karşı birleşik bir Haçlı ordusunun doğmasına neden olabilirdi. on yedi gün süren kuşatma sonunda Osmanlı ordusu ağır kış şartları ve erzak sıkıntısı nedeniyle geri çekilmek zorunda kaldı. Avrupa bu başarısızlığı büyük bir zafer gibi gördü. Osmanlı'nın yenilmez olmadığına dair ilk ciddi inanç Viyana önlerinde filizlendi. Osmanlı'nın bu kuşatma sonrasında Avrupa'daki ilerleyişi yavaşladı. Habsburglar Osmanlı'yı durdurabileceklerini düşünerek yeni savunma stratejileri geliştirdi. Avrupa'da Osmanlı karşıtı birlikler daha güçlü hale gelmeye başladı. Viyana kuşatması Osmanlı için bir yenilgi değil, ancak kesin bir zafer de değildi. Avrupa'nın korkusunu perçinlemiş, ancak Osmanlı'nın batıdaki ilerleyişine geçici de olsa bir fren koymuştu.
Osmanlı ordusu bir gün Viyana'ya yeniden dönecekti. Ama bugün bin altı yüz seksen üçteki ikinci Viyana kuşatmasına kadar gerçekleşmeyecekti.